Musa Hızır'a dedi ki, İsteseydin ücret talep edebilirdin. Kehf yetmiş yedi. Yapılan iş karşılığında maddi veya manevi bir ücret talep etmek, dince uygun olduğu kadar ahlak tarafından da yanlış görülmez. Hazreti Musa ihtiyaçlarını karşılamayan kabileye, onların farkında olmadığı şekilde iyilik yapan Hazreti Hızır'a, isteseydin ücret alabilirdin deyince akla bu husus geliyor. Acaba Hazreti Musa burada ne yapmak istemişti? Yolculuk sürecinde Musa'nın yasayı temsil ettiğini hatıra getirince burada yüksek bir ahlaktan daha çok zımnen bencillik içeren hak talebinin bulunduğunu, bununsa ahlaka uymadığını düşünmek yaygın yorumdur. Hızır'ın bu bizim ayrılış noktamızdır demesi böyle yorumlamaya imkan veriyor. Bu durumda Hızır Musa'ya ledünni bilgiyi öğretememiş, Musa kendisinden daha üstün bilgi sahibiyle yol yürümeye tahammül edememiş olur. Meseleye bu cihetten bakan İmam Kuşeyri daha ileriye giderek Musa'nın bencilce talebinin yolculuğu sonlandırdığını söyler. Ona göre Hızır'ın üçüncü itiraz karşısında yolculuğu sona erdirmesinin nedeni Hazreti Musa'da görmüş olduğu bencillikti. Çünkü ilk ikisi hadisede yani masum çocuğun öldürülmesi ve geminin delinmesinde Hazreti Musa başkası için yasa veya başka bir insan itiraz eden birisiyken üçüncü durumda nefsi için talepte bulunan birisi olarak görünmüş, Hızır da Musa'da gördüğü bu bencilce tutum nedeniyle yolculuğu sona erdirmiş, üç hadisenin gerekçelerini sabırsız Musa'ya izah etmişti. Kuşeyri hadiseyi böyle yorumluyor. Lakin yoruma ikna olmamız çok güç görünüyor. Bu nedenle ayet-i kerime üzerinde düşünmeyi sürdürmek gerekiyor. Önce iki hikayenin Hazreti Musa'nın yaşadıkları veya yaşayacakları ile ilgili olduğunu biliyoruz. Fakat üçüncü hikaye bilhassa Musa'nın hayatında bariz bir şekilde karşılığı olan bir hikayedir. Her şeyden önce peygamberlik ücret istememek üzere Tanrı'nın vahyini insanlara tebliğ etmek görevidir. Ben sizden bir ücret istemiyorum sözü tebliğ bildiren ayet-i kerimelerde sıkça zikredilir. Hazreti Peygamber'in tebliğinin başlamasının ardından insanlar bir takım dünyevi ödüller vaat ettiklerinde Hazreti Peygamber hepsini reddetmiş, buğday sınavında muvaffak olmuştu. Hazreti Musa bir nebi olarak ücret istememek üzere Rabbi tarafından terbiye edilmiş olmalıdır. Hazreti Şuayb'ın yanında ilk öğrendiği işlerden birisi ücretsiz ve beklentisiz iş görmekti. Haddi zatında Hazreti Musa'nın Şuayb'a gitmeden önce ücretsiz iş görmek ahlakına sahip olduğunu biliyoruz. Bir insanı koruma düşüncesiyle kavgaya dahil olması ve bunu ertesi gün tekrar etmesi örnek olarak kabul edilebilir. İlk hadisede Hazreti Musa'nın tutumunu anlamayı güçleştirecek husus asabiye duygusuyla hareket etme ihtimalidir. Fakat Medyen yoluyla yaşadığı hadise ise fütüvvet ahlakı örneğidir. Hikaye bize Musa'nın su sırası bekleyen çaresiz kızlara ücretsiz yardımından söz ediyor. Fakat vakanın ağırlığına işaret etmiyor.
Çeşitli rivayetlerde hadisenin çetin ve can tehlikesi içeren bir tehlike içerdiğini öğreniyoruz. Zorba bir güruh kuyuyu ele geçirmiş, başkalarının yararlanmasına müsaade etmiyorken Hazreti Musa tanımadığı insanlara canını tehlikeye atarak ücretsiz yardım ediyor. Hızır'ınkinden daha çetin bir iş. Halbuki Musa o esnada zerre hayra muhtaç bir durumdaydı. Oradaki davranış ahlakta isar, yani muhtaçken başkasını tercih olarak isimlendirilerek cömertliğin ikinci kademesi kabul edilir. Cömertliğin birinci kademesi kerem, yani muhatabı dikkate almaksızın cömertliğin fezeyan, taşma şeklinde ortaya çıkmasıdır. Bu sayede cömertlik yardım etme anlamından uzaklaşarak Tanrı'nın yaratmadaki eylemini temaşa anlamına terakki ederek hakiki anlamına kavuşur. Binaenaleyh Musa'nın aşina olmadığı bir iş yapmış değildi Hızır burada. Peki Hızır'a neden itiraz etti? Hadiseyi tam anlayabilmek için tekrar İbnül Arabi'nin perspektifine dönmek gerekir. Hazreti Musa gerçekte Hızır'ın gösterdiğinden daha değersiz veya aşağı bir şey söylemiş, bu nedenle yolculuk sona ermiş değildi. Hazreti Musa Hızır'a göre daha geniş ve daha gerçek bir ihtimalden vüsat söz etmiş, Hızırsa aralarındaki vecih farkını görmüş, bunun üzerine yolculuk o anda maksadına vurarak sona ermişti. Hazreti Musa isteseydin alırdın diyerek bir zorunluluktan söz ederek Hızır'ın tavrını yanlış bulmuş veya ona itham etmiş veya gösterdiği dersi anlamamış değildi. Musa Hızır'ın ahlakını anlamış fakat ahlaktaki iki tarza dikkatimizi çekerek zihnimizi terakki yoluna döndürmüştü. Birincisi fütüvvet, yani sabiliğin iktiza ettiği bencilliğin ve itimatsızlığın kırılması üzerine kurulu diğerkamlık ahlakı iken öteki daha üstün bir ahlaka işaret ediyordu. Hikayede dikkatimizin çekildiği büyük ahlak bu ikinci ahlak olmalıdır. Buna fütüvvetin bir ileri merhalesi olmak üzere racül veya raculiyet, adamlık, yetkinlik ahlakı diyebiliriz. Racül ahlakı, ahlakta herhangi bir kuralı veya formu dikkate almaksızın tecellinin takip edilmesini iktiza eder. Şeriat kuralları bile bazen farklı formlar kazanabilirken ahlakta değişim olmayacağını düşünmek katı bir zahirilik olabilirdi. Racül ahlakı bunu aşarak ahlakı formsuz ve suretsiz düşünmenin getirdiği yüksek sorumluluğu insana yükler. Tasavvuf terimleriyle ahlakın iki kademesini izah edecek olsak birisine İbnül Vakt ahlakı, ötekine ise Ebul Vakt ahlakı, ahlakın belirli bir formunun ötesinde oluşu diyebiliriz. Ebul Vakt ahlakı herhangi bir form veya kuralla daraltılmaksızın her durumda gerektiği üzere hareket etme ehliyetine sahip olma anlayışına dayanır. Fütüvvet ise genellikle diğerkamlığı bir form haline getirir. Hikayede Hızır adını kötüye çıkartan bir aşık gibi Tanrı'nın buyruğuna uyarken diğerkamlık üzere hareket eder. Onun diğerkamlığı bir yandan fütüvveti gösterirken Öte yandan melametin farklı boyutlarına dikkatimizi çeker. Musa ise diğer kamlığı ahlakta bir seçenek olarak kabul etmekle birlikte ahlakın nihai ve vazgeçilmez formu olarak görmeyerek ahlakı formsuz ve kuralsız bir şekilde düşünmeye kapı açar. Bu hikayede kuralı kıran ve kuralın ardında başka amaçlara dikkatimizi çeken Musa'dır. Cömert.